Eski Bakan Sadettin Tantan Suriye'deki büyük tehlikeye dikkat çekti. İktidarın acilen yapması gereken beş maddeyi sıraladı. Eski İçişleri Bakanı Sadettin Tantan, Suriye'de Esad'ın yıkılmasının ardından Türkiye'nin bu durum karşısında süratle atması gereken adımları açıkladı. altmış bir yıllık Suriye'deki Baas rejimi, isyancı muhalifler tarafından sona erdirildi. Suriye'de Esad'ın devrilmesinin ardından Türkiye'ye yansımalarına dair eski İçişleri Bakanı Sadettin Tantan, değerlendirmelerde bulundu. Tantan, Türkiye'nin bu durum karşısında süratle atması gereken adımları maddeler halinde açıkladı. Eski Bakan Tantan'dan Türkiye'ye Suriye çağrısı. Esad'ın devrilmesi küresel güçlerin bölgede sergilediği oyunun bir sonucu olduğunun altını çizen Tantan, Türkiye'nin bu durum karşısında süratle atması gereken adımları şu şekilde sıraladı. Bir. Türkiye'deki geçici sığınmacıların memleketlerine gönderilme süreci başlamalı, gerek Irak'taki gerekse Suriye'deki Türkmenlerin haklarının korunması için aktif politika icra edilmelidir. iki Y P G P K K terör örgütünün ele geçirdiği tüm bölgeler temizlenmeli, parçalanmış bir Suriye'ye izin verilmeyerek ülkenin toprak bütünlüğü korunarak Türkiye merkezli bir kalkınma projesi ortaya konulmalıdır. üç Türkiye ve İngiltere arasında tanzim olunan bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla Türkiye'nin temin ettiği statü ve haklar yeni bir antlaşma ile ve buna Suriye'de dahil edilerek uluslararası hukuk nizamları çerçevesinde derhal oluşturulmalı, Irak'ta ve Suriye'de statü boşluğuna mahal verilmemelidir. dört Süleyman Şah Türbesi eski yerine taşınmalıdır. beş Rusya ve İran'ın küresel oyunlara karşı koyabilecek güç ve akıldan yoksunluğu, Çin'in de müdahale kapasitesi olmadığı ortaya çıkmıştır. Tantan, cümlesinin sonunda, sonuç olarak Türkiye, Orta Doğu politikasında küresel güçlerin sahnelediği oyuna karşı daha iyi stratejik politikalar üretmeli, işbirliğini sağlam tutmalıdır yorumunda bulundu. Diğer yandan burası Şam veya Halep değil, Fatih. Esad'ın devrilmesini böyle kutladılar, Fatih Camisi'nin önünde toplanan Suriyeli gruplar Suriye'de Esad yönetiminin düşmesini kutladılar. Suriye'de yirmi yedi Kasım'da saldırı başlatan ve Halep ile Hama kentlerini ele geçiren Heyet Tahrir eş-Şam liderliğindeki muhalifler, başkent Şam'ı aldı. İstanbul Fatih'te kutlama. Suriye'de Esad yönetiminin düşmesi sonrasında Fatih Camisi'nin önünde toplanan Suriyeli gruplar kutlama gerçekleştirdi. İstanbul'un göbeğindeki gösteriye emniyet güçleri tarafından müdahale edilmemesi ise dikkatlerden kaçmadı. Muhalifler konsoloslukta Özgür Suriye yazılı bayrak açtı. Suriye Konsolosluğu'nun bulunduğu Nişantaşı'nda muhalifler konsolosluk binasına girdi. Muhalifler Suriye bayrağını indirdi. Muhalifler, Özgür Suriye yazılı bayrak açtı. Bu sırada caddede toplanan kalabalık slogan atarak sevinç gösterilerinde bulundu. Ne olmuştu? Ne olmuştu? Heyet Tahrir eş-Şam tarafından yirmi yedi Kasım'da başlatılan ilerleyiş, Şam'da noktalandı. Bugün Şam'ın kontrolü tamamen H T Ş'ye geçti. Esad ise bir uçak ile önceden ülkeden ayrıldığı belirtildi. Eski Başbakan Celali ise muhaliflere barış eli uzatarak yeni hükümet kurma çağrısında bulundu.